Bay Kumar, söyleyin lütfen.
Evet.
Şu koca şehirde kaç çocuk büyük annesine ismiyle hitap edebilir? Söyleyin hadi.
Udi. Udi. Yine ne planlıyorsunuz?
Plan mı? Kim planlıyor? Siz mi planlıyorsunuz? Sabahtan beri plan yapıyorlar.
Aa,
Yani senin şu ödül törenin için ne giyeceklerini.
evet.
Evet.
Vay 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 vay. Şunu bir kere daha gördük ki benim annem gerçekten de çok güzel yalan söylüyor. O ikisi. Aynı kıyafetleri giymeleri tamamen tesadüf, öyle mi?
Aa, evet, ona pişli deniyor. Hı hı.
Sen de aşının etkisini görüyorum Udi. Bu arada büyük baba.
Evet.
Ne güzel bir günlük. Bakayım mı?
Hayır, hayır, bu benim özel günlüğüm.
Bir bakayım lütfen. Hoşuma gitti. Bir bakayım lütfen.
Olmaz, olmaz diyorum.
Aa, hayır.
Çok güzelmiş. Ve özel günlüğüne benim hakkımda yazman da çok güzelmiş.
Ne yazmış? Oku sana. Ne yazmış söyle.
Bu çocuk her muz yediğinde kabız oluyor.
<laughs> Ay çocukluğundan beri, evet.
Büyük baba bu ne?
<laughs>
Doğru ama bitti. Evlenmeyi kabul ettin. Ama sana kız bulacağız diye mahvolduk.
Evet.
Yani kızın ailesine senin iş adamı olman dışında ne diyeceğiz? O yüzden bir şey yazmalıyız.
Büyük baban her şeyi yazdı. Geri kalanını basın halleder. <laughs>
Neden gülüyorsunuz?
Anne, ben kızla evlenmek istiyorum. Ailesiyle değil. Ve daha önce dediğim gibi öyle bir kız istiyorum ki en az benim kadar akıllı olsun. Balayımda gideceği yeri düşünmektense işleri nasıl büyüteyim diye düşünsün. Ve mücevher fiyatlarından daha çok borsayla ilgilensin.
Bay Pinku. Bay Pinku.
Kim bu aptal?
Bay Pinku, ben Savi Goyal. Dün gece yarışa katılmak için sizi aramıştım. Ücreti ödemek istiyorum.
Zaman doldu. Artık çok geç. Seneye gel.
Zaman doldu da ne demek? Bana sabah saat 8'de gel demediniz mi? Ve henüz zaman dolmadı.
Bırak da uyuyayım biraz. Sabaha kadar benzin sırası bekledim. Şuna bak.
Bayım, bana hemen bir çay lütfen. Ne kadar? Bay Pinku. Uyanın. Bakın size sıcak sıcak çay getirdim. Buyurun. Şunu bir içtiniz mi? Uykunuz aynı patlak lastik gibi sönecek. Evet. Bayım, bu benim yarış ücretim. Bu yarışa katılmak benim için çok önemli.
<laughs>
Bayım ama siz neden gülüyorsunuz?
Bu yarışı her sene Çunla ve arabası kazanır. Her sene. İlla para harcamak istiyorsan biraz benzin al daha iyi. Bu erkeklerin motor taksi yarışı, kadınların değil. Sen bu işe bulaşma.
Eğer son dakikada bir erkek gelip size bu yarışa katılmak istediğini söyleseydi ona da aynı şeyi mi söyleyecektiniz?
Hayır tabii ki. Bak, eğer kadın haklarını savunmak istiyorsan evine git ve mum ve lamba falan yap. Böyle yarışlara girme sen, tamam mı?
Şu ücreti alın. Yoksa Çatri Prasad'ın üzerine yemin ederim ki Savi Goyal patlak lastikten çok daha fazlasını tamir edebilir.
Buyurun faturanız.
Hala bir ümidim var. Canavar Moni'nin borcunu ödemek için mutlaka kazanmam gerek. Ne olursa olsun.
Dimpi tatlım, yavaş yavaş.
Gerçekten çok güzel.
Bu üç katlı pastayı çok yüklü bir ücret karşılığında sevgilim Dimpi için Firiganç'tan sipariş ettim. Gerçekten çok para verdim.
Himeş, Dimpi gelin. Pasta, neyi kutluyoruz? Bugün kimsenin doğum günü değil.
Yenge, ne yapıyorsun? Sana daha önce kaç kere söyledim, bana Dimpi diyebilirsin. Nityam'dan sadece 3 yaş büyüğüm. Bu arada pastayı da Nityam'ın ödülünü kutlamak için aldık. Ne de olsa Nityam bizi yanında götürmeyecek, değil mi? Ama görevimizi yerine getirmeliyiz. Hadi o zaman pastayı kes. Hadi kessene.
Abi.
Taşu?
Abi, sakın yeme.
Ne? Bu ne terbiyesizlik böyle?
Ben terbiyesiz değilim baba. Bunu herkes biliyor. Nityam abim sadece çikolatalı pasta sever.
Özellikle Taşu'nun yaptığını. Ha?
Abi, merak etme. Ben... Belki Dimpi teyze... Unutmuş olabilir, o yüzden...
Ama sen bana teyze demeyi hiç unutmuyorsun. Abla diyecektin. Drama kraliçesi.
Eğer bitirdiyseniz ödül törenine gidebilir miyiz? Hudi? Büyük baba? Taşu? Anne?
Güle güle, görüşürüz. Canınız cehenneme.
İyi şanslar. Kötü şans sizinle olsun.
Abi!
Günaydın Taşu. Hey, ben buradayım. Ne? Hey! Sorun ne Taşu? Neden odamı dağıtıyorsun? Taşu bak. Beni dinle, sakin ol. Taşu beni dinler misin? Düne kadar her şey iyiydi. Bugün ne oldu şimdi?
Çünkü düne kadar her şey iyiydi. Düne kadar filmlere yakışır. Romantik bir başlangıç yapacağını bilmiyordum. Hem de trajik bir sonla biteceğini bile bile. Söylesene abi, bunu nasıl yaparsın? Abi hemen git. Büyük babama, U diye herkese söyle. Onlara evlenmek istemiyorum de. Yoksa senin...
Taşu, Taşu, Taşu! Taşu, bak dinle, beni dinle. Taşu, onlar annemin hediyeleri. Buraya gel. Sakince konuşalım. Söyler misin lütfen? Evlenmemi neden sorun ediyorsun?
Sana söyleyeyim. Hayır bekle. Sana göstereyim. Çünkü sen kelimeler yerine verilere ve gördüklerine inanırsın, öyle değil mi abi? Gel.
Nereye?
Sen aptalsın. Bu evlilik değil, saçmalık. Hiçbir şey duymak istemiyorum.
Gördün mü abi? Evlendikten sonra işte böyle oluyor.
Bu normal Taşu.
Hayır abi. Bu normal değil. Annem bu adam yüzünden ne kadar ağladı hatırlıyor musun? Onun için evlilik değil bir cezaydı. Ve şimdi bu ikinci evlilikte beni mutlu eden tek bir şey var. Onun için intikam zamanı geldi. O kadın ona huzur vermeyecek. Dimpi.
Dimpi mi? Sanırım o Dimpi ablaydı.
Aa, evet affedersin Dimpi abla. Abi, konuyu değiştirme.
Tamam, affedersin.
Abi, sen böyle bir hayat mı istiyorsun? Sana söylüyorum. Bütün evliliklerin sonu böyle oluyor.
Tamam, sen verilerini sundun. Ve şimdi sıra bende. Şuraya bak.
Ne biliyor musun? En zor zamanlarımızda büyük babam o müzik öğretmenliğinden çok az bir maaş alıyordu. Ve Udi zekasıyla azıcık parayla koca evi idare ediyordu. Biliyorum, amcam annenle evlenerek ona haksızlık etti. Sonra Dimpi ile evlenerek sana haksızlık etti. Ama Taşu, sen şimdiye kadar hep evliliğin karanlık tarafını gördün. Haklısın da. Şimdi senin de bildiğin gibi abin mükemmel biri ve anlaşmayı imzalamadan her yönüyle inceler. Aynen öyle. Her veriyi analiz etmeden hiçbir anlaşmayı imzalamam ben. Ve evlilik konusuna gelirsek ben bütün risk faktörlerini hesaba kattıktan sonra anlaşmayı imzalayacağım. Bak Taşu, eşim kim olursa olsun ortalama bir hayat arkadaşı olabilir. Ama bir iş ortağı olarak mükemmel olmak zorunda. Aklıyla düşünecek. Kalbiyle değil. Çok duygusal olmayacak ve hayatta pratik kararlar verecek. Ve hem ilişkilerine hem de paraya, ikisine de değer verecek. Ve evlilik konusuna gelirsek o meseleyi anneme bırakalım. Çünkü annem benim bütün ihtiyaçlarımı çok iyi bilir. Ve bana kalırsa bu konuda hiçbir hataya yer yok gibi.
Abi, hatırlıyor musun? Bugün mabetten bir sürü peder yıldız haritana bakmak için geliyor.
Evet Taşu. Bak Taşu, ben onların verileriyle değil, sonuçla ilgileniyorum.
Size söylediğim gibi Nityam'ın yıldız haritası oldukça farklı. O yüzden onun yıldız haritasıyla uyuşan birini bulmak zor. Hatta belki de imkansız. Şimdi izninizle.
Ey Tanrım, oğlumun yıldız haritasıyla uyuşan biri mutlaka olmalı. Ama onu nasıl bulacağım?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.